Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Sırları ve püf noktalarıyla sizler için muhteşem bir kornişon turşu videosu hazırladım. Lütfen tarifimi gönül rahatlığıyla deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Hemen şöyle izah etmek istiyorum. Benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız turşunun suyu asla bulanık olmayacak. Kesinlikle yumuşama olmayacak. Çıtır çıtır olacak ve aynı zamanda turşunun suyu da çok lezzetli olacak. Lütfen gönül rahatlığıyla benim vermiş olduğum püf noktalara uyarak yapın. Eminim çok beğeneceksiniz. Garantili bir tariftir. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda beş kilogram kornişon kullandım. Bu şekilde uçlarını ellerimle alıyorum. Kesinlikle kornişonları bir çatal yardımıyla falan delmiyoruz. Aynen bu şekilde akan suyun altında teker teker yıkayacağız. Ne kadar çok iyi yıkarsak o kadar turşu lezzetli olacaktır. Aynı zamanda bulanık olmayacaktır. Bu nedenle akan suyun altında tek tek ellerimizle ovuşturarak yıkamak çok çok önemli bir detaydır. Kornişonların tamamını güzelce yıkadım. Tek tek ellerimle ovuşturarak yıkadım. Şimdi hemen kapaklarını hazırlıyorum. Mutlaka turşularda da tek kullanımlık kapak kullanmamız gerekiyor. Bu çok önemlidir. Yani sıfır yeni olması gerekiyor. Kapakları güzelce yıkadıktan sonra üzerine sıcağa yakın su koydum ve hemen bir kenara aldım. Hemen şimdi diğer malzemeleri de hazırlıyorum. Burada acı biber var. Şu anda semt pazarlarında bu biberleri bulmak mümkündür. Kırmızı biber kullanacağım ki turşu suyu hem acı olsun hem de çok lezzetli olsun diye. Turşunun içerisinde bu kırmızı biberler tabii ki de eriyecek, lezzeti kalmayacak. Ancak turşunun suyuna inanılmaz derecede bir lezzet katacaktır. Eğer kırmızı biber, böyle bir biber bulamıyorsanız tabii ki de bunun yerine e, jalapeno biber veya balık biber de kullanabilirsiniz. Kesinlikle çok güzel yakışacaktır. Tavsiye ediyorum. Eğer istemeyen izleyicim varsa da kullanmayabilir. Kullanacağım konserveleri yaklaşık olarak on beş dakika önceden steril etmiştim. Şimdi tekrardan kaynar su ilavesi yapıp çalkalama işlemi yapıyorum. Ardından da hemen kornişonları doldurmaya başlayacağım. Sıcak dolum konservelerinde hijyeni sağladığımız gibi mutlaka turşularda da hijyenikliği çok iyi bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Bunlar çok önemlidir. Eğer iyi bir hijyeni sağlamazsak gidişat olumsuz yönde etkilenecektir. Bunlar çok önemli detaylardır. Konservelere hemen kornişonları diziyorum. Bu şekilde dik dik dizerseniz çok çok daha iyi olur. Ne kadar çok içine, konservenin içerisine kornişon koyarsak gidişat olumlu yönde etkilenecektir. Lütfen aynen bu şekilde yapın. Çok fazla da sarımsak kullanmanıza gerek yok. Her kavanoz için, büyük kavanoz için üç tane, daha küçükler için iki veya bir tane de kullanabilirsiniz.
Turşuya limon tuzu kullanmayacağım. Bunun yerine limon kullanacağım ama limonlar çok kalın dilim olmasına gerek yoktur. İnce dilim limon yeterlidir. Çünkü ne kadar çok limon fazla kullanırsak yumuşamaya doğru kornişonlar gidebilir. Ama en önemli püf noktalarından bir tanesi mutlaka limonun içerisinde bulunan çekirdekleri çıkartmamız gerekiyor. Aksi halde turşuda acılık olabilir. O yüzden mutlaka limonun çekirdeklerini çıkartalım. Bu önemlidir. Biber de çok fazla kullanmayacağım. Bu biber çok acı olduğu için her kavanoz için bir biber veya yarım biber yeterli olacaktır. Bu şekilde çekirdeklerini çıkartıyorum ve ellerimle doğruyorum. Bu arada acı biberler için lütfen eldiven kullanın. Biz artık çok alışkın olduğumuz için e, o yüzden kullanmadım. Ama elinizde acılık kalabilir. Bu nedenle mutlaka eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum biberleri doğrarken. Kornişon turşu yapımında sıklıkla yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Turşunun lezzetini artırmak için içerisine farklı sebzeler koyanlar oluyor. Ben bazen T V ekranlarında da görüyorum. Evet, turşunun suyu böyle olunca lezzetli olur. Farklı sebzeler girdiği için, ancak belli bir süreden sonra kornişonlar yumuşamaya doğru gider. O yüzden de farklı sebzelerin konulmasını kesinlikle önermiyorum. Sadece bir miktar acı, az miktarda da görmüş olduğunuz gibi her kavanoz için bir veya iki diş sarımsak kullandık. Acı biber koyabilirsiniz. Eğer acı istemiyorsanız onu da koymayabilirsiniz. Kornişonları kavanozlara kolay yerleştirebilmek için görmüş olduğunuz gibi öncelikle büyük kornişonları aldım. Yavaş yavaş ellerimle ittirerek en alta doğru çektim. Ardından da aralara küçük kornişonları koyabilirsiniz. Ne kadar çok iyi dizerseniz dediğim gibi o kadar iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Her kavanoz için sadece bir tane acı biber yeterli olacaktır. Lütfen daha fazla kullanmayalım. Ne kadar çünkü daha fazla biber kullanırsak gidişatı da olumsuz yönde de etkileyebiliriz. Dediğim gibi biberler e, bu turşunun içerisinde eriyecektir. E, ama bütün lezzeti turşunun suyuna geçecektir. Bu nedenle gerçekten de çok lezzetli oluyor. İstemeyen izleyicilerim kullanmayabilir. Hatta turşunun suyu daha lezzetli olmasını istiyorsanız tatlı biber de koyabilirsiniz.
Ve artık kavanozları hazırladım. Şimdi hemen tuzlarını ilave etmeye başlıyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanalım. Bu çok önemlidir turşu yapımında. Şimdi her büyük kavanoz için bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu yeterlidir. Küçük kavanozlar için ise de yarım yemek kaşığından birazcık fazla kaya tuzu çok yeterli olacaktır. Yıllardan beri aynen bu ölçülere göre yapıyorum. Şimdiye kadar herhangi bir sorunla da hiç karşılaşmadım. Ve ben bu malzemelerin yine her zaman olduğu gibi bütün püf noktalarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. Ve şimdi hemen turşunun sirkesini ilave etmeye başlıyorum. Büyük kavanozlar için yarım su bardağı üzüm sirkesi, küçük boy kavanozlar için ise de yarım su bardağından bir parmak veya yarım parmak eksik üzüm sirkesi hepsine ilave ettim. Bu ölçüler çok yeterli gelecektir. Turşunun sirkesini ilave ettikten sonra ellerimle nazikçe bastırıyorum. Aynen bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi birazcık yumuşam oldu. Böylelikle birazcık ağız kısmında bize birazcık yer kalacak. Ardından da hemen suyunu ilave edeceğim. Ve turşunun suyunu ilave etmeye başlıyorum. Burası son derece önemlidir. Lütfen burayı atlamayalım, e, ve e, bunu uygulayalım. Gerçekten de çok önemli. İnanılmaz derecede turşuyu etkiliyor. Kullanmış olduğum su mutlaka hazır su olması gerekiyor. Arıtılmış su kesinlikle kullanmayalım. Hatta damacana da kullanmayalım. Marketlerden hazır su alalım. beş litrelik sular var veya iki buçuk üç litrelik sular da var, satılıyor. Onları alıp kullanalım. Bu çok önemlidir. Aksi halde arıtıcının suyu bile turşunun yumuşamasını sağlayacaktır. Hatta damacana bile kullanmayalım. Marketlerden aldığımız hazır suyu kullanalım. Bu önemli bir detaydır. Lütfen burayı atlamayalım. Turşunun suyunu ilave ettikten sonra görmüş olduğunuz gibi elimle hafifçe bası uyguluyorum. Burada birazcık taşma olabilir. Bu sebepten dolayı da altına bir tepsi koymuştum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hafifçe bası uyguluyorum ve birazcık daha bize yer kalıyor. Biraz sonra da hemen kapaklarını sıkıca kapatacağım ama öncesinde de lezzetini arttırmak için maydanoz kullanacağım.
Kavanozların kapaklarını sıkıca kapatacağım. Birazcık detaylı bir video oldu. Çünkü kimsenin hata yapmasını istemiyorum. üç geri bir ileri yöntemiyle sıkıca kapattım. Turşu yapımındaki en önemli püf noktalarından bir tanesini hemen açıklamak istiyorum. Kavanozun kapağını kapattıktan sonra ilk otuz saat içerisinde beş saatte bir, altı saatte bir kavanozun kapağını kontrol etmemiz gerekiyor. Çevirdiğimiz zaman, sıkıca çevirdiğimiz zaman kesinlikle dönmemesi gerekiyor. Tabii ki de bu sıcak dolum kavanozlar için geçerli değildir. Sadece turşular için geçerlidir. Kavanozun kapağını kapattığımız zaman üç saat içerisinde beş saatte bir ara ara kontrol edelim. Biraz sonra videomun ilerleyen sahnelerinde ne demek istediğimi detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Ve kavanozların kapaklarını sıkıca kapattım. Burası çok önemlidir. Çıplak elle veya ıslak bir bezle kapatma işlemini sağlayabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi tekrar kontrol ediyorum. Kavanozların ağzını hepsini sıkıca kapattım. Ama ertesi günü kontrol ettiğimde önemli bir detay var. Onu hemen biraz sonra göstereceğim. Ve artık turşular hazır. Çok kısa bir süre içerisinde kornişon turşuları hazırladım. Suyu asla bulanık olmayacak. Benim vermiş olduğum püf noktalara uymanız yeterlidir. Suyu asla bulanık olmayacak. Çıtır çıtır olacak ve çok lezzetli olacak. Şimdi hemen üstüne ince bir örtü örterek bir gece boyunca dinlendireceğim. Ardından da karanlık ve serin bir yerde muhafaza edeceğim.
Ve aradan toplamda bir gece geçti. Şimdi hemen karanlık ve serin bir yere alacağım. Şöyle hemen göstermek istiyorum detaylı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde köpürme, taşma, kapaklarında atma olmadı. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Hemen teker teker tekrardan kapaklarını kontrol edeceğim. Kavanozların kapaklarını kontrol ettiğimde görmüş olduğunuz gibi bir tane kavanoz, kavanozun kapağı tekrardan dönüyor. Oysa ben dün bu kavanozun kapağını sıkıca kapatmıştım. Ancak bir gece sonrasında da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tekrardan dönüyor. Yani e, bu tarz kavanozların kapaklarını mutlaka bulmamız gerekiyor ve kesinlikle kavanozun kapağını hemen değiştirmemiz gerekiyor. Bu çok önemlidir. Sıcak dolumlarda bu mümkün değil ama bu turşularda mutlaka kontrol edelim. üç saatte bir, altı saatte bir veya ertesi günü kontrol edelim. Eğer kapaklar dönüyorsa mutlaka o kapağı değiştirelim. Muhtemelen fabrikasyon hatalı bir kapaktı. Bu nedenle kapak güzelce tutmadı. Lütfen her zaman kontrol edip ardından da karanlık ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ve hemen kavanozun kapağını değiştiriyorum ve böylelikle kontrol ettiğim için böylelikle bu turşunun da bozulmasını engellemiş oldum. Tekrardan söylüyorum, sıcak dolum kavanozlarında kapağını ertesi günü eğer tutmamışsa değiştirme imkanınız yoktur. Çünkü sıcak kavanozlarda kapağı değiştiremezsiniz. Ancak turşularda değiştirebilirsiniz. Bu e, turşunun da bozulmasını engellemiş oldum. Şimdi artık karanlık ve serin bir yerde muhafaza edebilirim. Karanlık ve serin bir yerde bekleyen turşuları on beş veya yirmi gün sonra açıp afiyetle yiyebilirsiniz. Tabii ki de birazcık daha beklerse lezzetini de artıracaktır. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bütün püf noktalarını detaylarıyla sizlerle paylaştığım için videom uzun oldu. Ama her zaman olduğu gibi bu tarifimi de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.